Öyle demek istemedim. Yani aptalsın, tamam aptalsın ama nasıl aptalsın? Aslında akıllısın fakat aklını kullanmama konusunda aptallık yapıyorsun. Kıvırmak. Kıvırmak nedir? Geldiğimiz yere dönüp başka bir yoldan gelmektir. Sonuç değişmiyor ama algılar, hisler değişiyor bunun sonucunda. Dil gerçekten canlı bir varlık. Biz de dili kullanan bireyler olarak bu canlılığı her an, her gün, her zaman sürdürüyoruz. İletişim, işleri kolaylaştırma aracı olarak dil aynı zamanda insanları kandırma, insanlara zarar vermenin de aracı haline gelebiliyor doğal olarak. Dil belki de en iyi iletişim aracıdır. Bu yüzden hayatımızın her alanında bizimledir, bizimle yaşar. Nasıl ki hayatımıza yeni araçlar, teknolojik gereçler giriyorsa ve ihtiyacımız olmayan araçları hayatımızdan çıkarıyorsak, dil de bu şekilde her geçen gün hayatımıza yeni yeni sözcükler ekleyip kullanışsız hale gelen veya anlamını, işlevini yitirenleri bir kenara atarız. Hayatta karşılaştığımız yeni bir durum karşısında eğer bir sözcük üretemezsek elimizdeki sözcüklerden en uygun olanı seçip ona o durumla ilgili bir anlam yükleriz. Mesela yüz sözcüğü. Yüz, işte yüzmek, sayısal olarak yüz, bir şeyin yüzeyi, işte yorganın yüzü gibi, face, surat gibi gibi gibi. Dilin bu kadar esnek ve kullanılmaya elverişli olması insanların onu kendi niyetleri doğrultusunda kullanmalarının da bir vesilesi yapıyor. Bu yüzden ortaya bir güven problemi çıkıyor. Çünkü bazı insanlar ne derlerse desin, ne deriz? İşte Allah birdir desen ancak ona inanırım. Yani bu derece güvenilmez bir insan tipi ortaya çıkmış oluyor. Bunun sebebi ne? İşte dili hep kötüye, kendi amaçları doğrultusunda kullanması. Küfürler amacımızı, niyetimizi doğrudan ifade etme amacıyla ortaya çıkmıştır. Küfür belirten bir sözcük düşünün. O sözcüğü kıvırmak güçtür. İmkansız değildir ama güçtür. O sözcüğü o toplumda duyan herkes hemen hemen benzer şeyleri düşünür. Ama gündelik kelimeler, terimler, jargon, sokak dili hepsi kıvrılmaya, kıvırmaya son derece meyilli bir hale gelmişlerdir. Sözcüğün ilk anlamına, yani akla gelen ilk anlamına sözlük anlamı, yani gerçek anlam diyoruz. Fakat insan zekası o O noktanın, o temel anlamın etrafında bir çember oluşturur niyeti doğrultusunda. Ve o çember sayesinde o sözcüğe nereden gelirseniz gelin, nereden yaklaşırsanız yaklaşın doğru çıkıyor. Mesela siyaset. Siyaset dilin bu özelliğini çok kullanır. Ya aslında ben öyle demek istemedim. Tamam öyle dedim ama şunu demek istedim demeye getirir. İşte dilin bu kaygan yapısı, bu katmanlı yapısı yüzünden biz gündelik hayatta sözü, özü, sözü, davranışı birbiriyle uyumlu kişileri seçeriz. Onlarla hayatımıza devam etmeye çalışırız. Ama böyle insanlar bulmak her zaman mümkün olmadığı için insanlık söz konusunda zora düştüğü gün yazıyı icat etti. Anlaşmalarını, evliliklerini, sözleşmelerini, hayatında güvenceye almak istediği her şeyi yazıyla ifade etmeye çalıştı. Çünkü söz uçuyordu, yazı kalıyordu.